Merhabalar arkadaşlar, sayfama hoş geldiniz. Bugün sizlere kurdeleli kiraz yapımını paylaşacağım. Müşterilerime kurdeleli kiraz yapmışken videosunu da çekmek istedim. Çok güzel bir model. Çok kolay. Kirazı önce böyle sarıyorum. Bunlar da müşterilerime yaptığım kurdaleli reklerim. Onun için gerekli malzemeler on milim kurdale. Buna etiket basmamışlar ama on milim. Ben devamlı yaprakları yeşille yapıyorum. Ee, bir de altına kullandığım cam boncuk. Bu ölçüm üç buçuk santim. Ben fiyoklarımı bununla kesiyorum. Bununla ölçüp kesiyorum. Buradan kesiyorum. Bu fiyok ölçüsü oluyor. üç buçuk santim. Bunu ikiye katlıyorum. Burasını tutturuyorum. Tutması yeterli. Herhangi bir dikiş iğnesiyle yapabilirsiniz. Ucunu düğümledim. Bu yaktığım yeri içine katlıyorum. Biraz az yakmışım, biraz daha tutturayım. İçine katladım. İğneyi alttan geçiriyorum. Bir de üst, üstten geçiriyorum. İpimi çektim. İğne kurdalenin altına koyuyorum ve iğne oyası düğüm atıyorum. Bir sıkıca çekiyorum. Fiyok şeklini aldı. Ve bir kiraz alıyorum. Bir de gri boncuk alıyorum.
Gri boncuğun değil de kirazın içinden geçiyorum. Bu gri boncuk kirazı tutacak. Fiyongun içinden geçtim. Tekrar alta iniyorum. Bir kiraz, bir de şeffaf boncuk alıyorum ve tekrar geçtim. Ve tekrar şeffaf boncuğun içinden değil kirazın içinden geçiyorum. Kirazların ikisini de aynı eşit şekilde ayarlıyorum. Aynı fiyongun içinden geçiyorum aynı yerden. Ortadan düğüm atıyorum. İğne oyası düğüm attım ki iyi sağlam olsun diye. Ve sıkıca çekiyorum. Fiyonklu kirazımız oldu. Uzunluğu kısalığı size kalmış. Bu ortanın uzun yapabilirim, kısa yapabilirim, nasıl yaparsanız. Eliniz alıştı mı çabuk yaparsınız. Kolay bir model. Kiraz sarılık oldu mu fiyonk yapımı kolaydır. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin.